Merhaba arkadaşlar. Malum hem ülkemizin hem de dünyamızın içinde olduğu çok kötü bir durumla karşı karşıyayız. Ve bundan dolayı Osman Kaplan Atölyesi'ni kapatma kararı aldım. Ben aslında ilk salgın çıktığı zaman ben bunu çalışma arkadaşlarıma söylemiştim. Ama çalışma arkadaşlarım bizlik bir şey yok. Biz burada insanlardan daha izole şekildeyiz ve dikkat ederek biz çalışırız dediler. Ama hiçbir zaman içim rahat değildi ve artık tamamıyla kararımı verdim. Osman Kaplan Atölyesi'ni bu dakika itibariyle kapatıyorum arkadaşlar. Ama tabii ki bu kapalı olduğumuz süre zarfında hiçbir çalışma arkadaşımın işini asla son vermiş asla değilim. Bakın bunu özellikle belirteyim. Kapalı kaldığımız süre zarfında arkadaşlarımın ya sigortası işte yine yatacak, maaşları yine elimden geldiği kadarıyla yine yatacak. Ailelerin elinden geldiği kadarıyla ihtiyaçlarını, o temel gıda ihtiyaçlarını da karşılamaya çalışacağım. Çünkü benim personelimin, pardon, çalışma arkadaşlarım benim için çok değerlidir. Onların aileleri de çok değerlidir. Hatta ya benim için bütün insanlar çok değerlidir. Elimden geldiğince onlar için ne gerekirse yapmaya çalışırım ve de kimseyi de mağdur etmem, etmemek işte içinde belki ben az yerim ama ben onlara muhakkak elimden gelen desteği sağlarım. Ama bu süre zarfında da tabii ki evsizlere de biz yemek vermeye devam edeceğiz. Şimdi atölyemin orta katındaki mutfak malzemelerini Ayşe ablamızın evine taşıdık. Ayşe ablamız kendi evinde yapacak ve bu süre zarfında da kendi evinde yaptığı o gazın parasını da elbette ki ben işte vereceğim. Yani evsizleri veya imkanı olmayan aileleri asla ihmal etmeyeceğim ve yine tabii ki sokak hayvanları için de elimden gelen her şeyi yapacağım. Beslemeleri asla ve asla ben bırakmıyorum işte arkadaşlar. Onu da özellikle söylemek isterim. Ama sadece kedi köpekle ilgili değil, o kuşları da besliyorum çünkü onların da ihtiyacı var. Ama bazı önlemlerimi de almak zorundayım. Yani nedir mesela? Sürekli eldiven takıyorum, maske takıyorum. Ya işte yanımda bu işte ısıtıcı, bu ateş ölçerle işte geziyorum ve de kendime bir gözlük alacağım. Kimseye yaklaşmamaya çalışıyorum. Ama yardımlarımı aksatamam. Çünkü benim bir sorumluluklarım var. Anlatabildim mi? Çünkü bana güvenen insanlar var ve de ya bana güvenen ya sokak canları var. Bundan dolayı ne kadar risk altında olursak olayım ben yardımları kesmiyorum, kesmemem lazım. Çünkü bana güvenen insanlar ve de ya sokak hayvanları var. Bundan dolayı asla ve asla evsizlere verdiğim o yemeği kesmeyeceğim, kesmemeye çalışacağım. Devlet tamamıyla bir yasak koyana kadar. Yine sokak hayvanlarını beslemeye işte devam edeceğim.
Yaşlarımız için, yaşlarımız beni aradıkları zaman bulunduğum o şey çevrede elbette ki çok uzak bir yere malum işte gidemem. Beni aradıkları zaman ne ihtiyaçları varsa ben bunları arkadaşlar karşılayacağım. Bundan hiçbir şüpheniz olmasın. Ben karşılarım, ben giderim çünkü onlar bizim annemiz, babamız, abimiz, ablamız, amcamız, dayımız, yengemiz. Değil mi? İşte o yüzden onlara da dikkat etmemiz lazım. Birçok engelli evladım var. İmkanı olmayan ailelerimizin evladı var. Benim evladım onlar da. Yani ben evladımı 4 aylıkken ben kaybettim. Ama benim işte yüzlerce belki de binlerce evladım var. Sadece insan olarak değil, o mesela o sokak canları da benim evladımdır. Atölyemdeki o doğan o bebekler de benim evladımdır. Evimdekiler de benim evladımdır. Her bebekte, her yavruda ben kendi çocuğumu ben düşünürüm. İşte ondan dolayı ben yardımlarımı ben kesmiyorum. Eğer ya sonunda bir ölüm olacaksa da işte ya bir canımız sağ olsun ama önemli olan bir amaç uğruna ölmek. Evde boş boş ölmek istemiyorum. Onu da açıkça belirteyim. Bir şey yapmam lazım. Bana evsizler işte güveniyor, o imkanı olmayan aileler işte güveniyor, zihinsel engelli çocuklar olan o yani evlatlarım da işte güveniyor. Bu sokak hayvanları da bana güveniyor. Bundan dolayı elimden gelen her şeyi ben yapmak zorundayım arkadaşlar. Yardımlarımı ben kesmiyorum. Çalışma arkadaşlarımın asla mağdur olmasına asla izin vermiyorum. Çünkü onlar bana emanettir. Onların aileleri de bana emanettir. Benim sizlerden tek ricam var. Evsizlere daha fazla yardım edebilmem için, sokak hayvanlarına daha fazla yardım edebilmem için, imkanı olmayan ailelere daha fazla yardım edebilmem için, engelli evlatlarımıza daha çok yardım edebilmem için bana destek vermenizdir. Ben giderim. Ben işte uyumam, yatmam, dinlenmem, gece 2'ymiş, 3'müş, 5'miş hiç sorun değil. Ama sizler de benim yanımda olursanız daha fazla insana ve de daha fazla hayvana yardım edebiliriz. Biraz saçmalamış işte olabilirim. Lütfen kusuruma işte bakmayın. Beni bir aramanız işte yeterli. Elimden geldiğince ben muhtaç insanların, muhtaç sokak hayvanların ben yanında olmaya ben devam edeceğim. Eğer biz de hastalanırsak, yakalanırsak, biz de ölürsek canımız sağ olsun. En azından iyi bir şeyler yapmaya çalışarak ölmek de çok güzeldir. Yani boş beleş ölmeye hiç gerek yok. Tabii inşallah ölmem. <laughs> Niye öleyim? Niye öleyim değil mi? Ama benim sorumluluklarım var. Bana güvenen insanlar ve sokak hayvanları var. Bundan dolayı işte arkadaşlar ben yardımlarıma devam ediyorum ama atölyemi işte kapatıyorum.
Sizler için yapabileceğim ne olursa olsun beni aramanız o yeterlidir. Başım gözüm üstüne, elimden geldiğince ben sizlerin yanındayım. Sizler de benim yanımda olursanız daha çok iyiliği böylece etrafa dağıtabiliriz diye düşünüyorum. Beni bir evladınız, bir kardeşiniz, bir akrabanız, babanız işte olarak işte görebilirsiniz. Arkadaşınız, dostunuz, sırdaşınız olarak da beni görebilirsiniz. Kendinize iyi bakın ve hakkınızı lütfen helal edin. Benim sizlerle bir hakkım varsa ki yok. Olsun. Yine de ben hakkımı sizlere helal ediyorum. Sizler de bana hakkınızı helal ederseniz çok sevinirim. Çünkü sizlerin bende çok çok arkadaşlar hakkı var. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Eminim sizler de beni seviyorsunuzdur. Görüşmek üzere. Sağ olun. Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ben insanlarla çok fazla iç içeyim. Şu anda ülkemizin geldiği bu halde bile evsizlere ve imkanı olmayan ailelere ve sokak hayvanlarına elimden geldiğince yardım etmeye çalışıyorum. İşte o yüzden hem kendimi koruyabilmek için hem de karşımdakini koruyabilmek için bir vücut ısısı ölçer aldım. İnternetteki fiyatı 89 lira. 600 TL'ye aldım. 600 TL. Mecburum. Ha diyeceksiniz ki almasaydın kardeşim. Mecburum çünkü yok. 600 TL, inanabiliyor musunuz? Şimdi yani bir şey söyleyemiyorum ama mecburum. Çünkü birilerini ölçmem lazım. Yani bir yemek dağıtırken artık ölçeceğim. Lütfen kusuruma bakmayın. Önlemimi almak zorundayım. Çünkü ben de bir bireyim. Bakmakta o zorunda olduğum onlarca aile ve onlarca o sokak hayvanı var. Kendime de dikkat etmem lazım. Bunu 600 TL'ye almak zorunda kaldım ben. 600 TL. İnanabiliyor musunuz? Buyurun. İşte bizim ülkemizde ki birçok her yerde de tabii ki vardır ama en çok bizim ülkemizde var bu fırsatçılık. Tıpkı havaalanında bir bomba patlayınca 200 TL'ye bir yolcu taşınması gibi ya da bir maskenin 70-80 liraya bir fiyatının anında bir çıkması gibi, eldivenin 100-110 liraya çıkması gibi 89 liralık şeyin fiyatı 600 lira. Mecburen almak zorunda kaldım bunu. Çünkü mecburum. Bunu satıcı da çok iyi biliyor ki mecbursun diyor, alacaksın diyor, istersen alma diyor. Alacak çok kişi var diyor. 600 lira. Buyurun. Zaten para yok. Zaten yok. Satış yapamıyorsun. Atölyeyi kapatmak üzereyim. Çünkü bir şey satamıyoruz. Ülkemizin hali belli. Ne yapacağım?
Yazık aslında hani ve öncelikle de bu sakalsız halde karşınıza çıktığım için çok özür diliyorum. Lütfen kusuruma bakmayın. Ben yıllardır hep berberde bir tıraş oluyorum ama artık ya berberde gitmediğim için karşınıza bu şekilde çıktım. Lütfen özür dilerim arkadaşlar. Beni affedin. Çok üzüldüm. 600 lira buyurun. 600 lira. 600 liraya ben kaç kişiye ben yardım ederdim? Kaç sokak hayvanını ben beslerdim değil mi? 600 lira ama mecburen aldık. Yazık. Üzgünüm, gerginim, sinirliyim, mutsuzum ve huzursuzum. Bu yüzden birbirimize destek olmaya çalışırken, çalışmamız lazımken düştüğümüz şu hale bakın. Kendinize iyi, iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar, şimdi atölyeme geldim. Gördüğünüz gibi bu atölyemin orada ben bu sokak canları için hem mamalık hem de bu sulukları koymuştum. Şimdi onlara bitmişti. Çünkü dün gece bütün hepsi bitmiş. Ben o mamaların ben yenisini arkadaşlar oraya koydum. Şimdi buradaki canlar pek fazla insana yaklaşmıyor. Bence de en doğrusunu yapıyorlar. Çünkü insana yaklaşınca buradaki insanlarımız maalesef biraz vahşi. İşte o yüzden zarar veriyorlar. O yüzden ben gidince yiyecekler. Şimdi arkadaşlar durum çok kötü. Buradan da sonra şu karşı tarafları beslemeye arkadaşlar gideceğim. Bana mama desteği verirseniz çok sevinirim. Çünkü gerçekten böyle ortam çok kötü. Ben hani ben gelirim, ben işte beslerim, asla bir gocunmam, üşenmem. Ama maalesef ki mama desteğine ihtiyacım var. Hem insanlar hem de hayvanlar elimden geldiğince yardım etmeye çalışıyorum. Sizler de biliyorsunuz. Burası benim atölyemin işte arkadaşlar adı var. Osman Kaplan Atölyesi. Mama desteğine ihtiyacım var. Bu sokak canları için de elimizden geleni yapalım arkadaşlar. Sağ olun. Merhaba arkadaşlar, açlığının karşısındayım. Şimdi arkada görmüş olduğunuz gibi evsiz kardeşlerimiz o yemek saatini arkadaşlar bekliyor. Ben eldiven, maske ve de bu ateş ölçerle ben elimden geldiği kadar önlemi alıyorum. Ama aslında benim de evde kalmam lazım. Fakat benim sorumluluklarım var. Bu sorumluluklardan maalesef uzaklaşamıyorum. Çünkü beni bekliyorlar. 19 aydır her akşam ben yemek dağıtıyorum arkadaşlar işte bunlara. İşlerinde %60'ı aklı dengesi maalesef yerinde değil. Hem sokak hayvanları hem evsizler hem de engelli çocuklar benim sorumluluğum altında. Ben en azından öyle hissediyorum ve her gün ben geliyorum. Her gün gelmeye de ben devam edeceğim. Destek verirseniz çok sevinirim. Çünkü ihtiyaçları var arkadaşlar. Gidecek bir yerleri yok. Ve sadece akşamları benim verdiğim o yemekle duruyor arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Ya da evde yapıp da siz de getirebilirsiniz. Lütfen beni arayın.